İyi akşamlar arkadaşlar. Sizlerden gelen talep üzerine arkadaşım birkaç sefer yazdı. Iskalamış değilim ancak sıra geldi. Model şirketimiz DYO BOYA. 2022'nin ikinci çeyreği ve 2023'ün ikinci çeyreği bilanço düzenlemesine göre aktiflerden değerlendirdiğimizde toplam aktifler içerisinde çalışma sermayesinin payı gördüğünüz gibi bir önceki dönem %74'ten inceleme döneminde belirgin bir şekilde %53,5'a yaklaşık azalış göstermiş. Toplam aktifler içerisinde sabit varlıkların payı %26'dan belirgin bir şekilde yüksek oranda %46,5'a, reel olarak %144,5 oranında artış gösterirken maddi duran varlıkları toplam aktifler içerisinde %25'ten %26'ya kısmen artış göstermiş. Üretim kapasitesi olarak şirket öz kaynaklarıyla mukayese edildiğinde %158 oranındaki bir paya sahip olup yeterince kifayet ettiği, yeterli olduğu görülmekte. Ve birikmiş amortismanların aktifler içerisindeki payıyla maddi duran varlıkların aktifler içerisindeki payı da göz önünde bulundurulup mukayese edildiğinde kısa sürede üretim tesislerinde herhangi bir modernizasyona veya yenilemeye, daha doğrusu başka bir ifadeyle masrafa ihtiyaç duymamakta. Çalışma sermayesindeki azalışın ana kaynağına baktığımızda toplam aktifler içerisinde hazır değerlerin payı %9,5'tan hızlı ve yüksek oranda %2,5'a gerilerken reel olarak %62,5 azalış göstermiş. Ticari alacakların payı %42'den %32'ye belirgin şekilde azalmış. Stokların payı da %19'dan %15'e gerilemiş. Çalışma sermayesindeki azalışın ana kaynağı hazır değerlerdeki yüksek oranda azalış, ticari alacaklardaki azalış, stoklardaki azalıştan üçünün belirgin şekilde azalmasından kaynaklanmakta.
Tabii hazır değerlerin aktiflerdeki artış azalışından daha ziyade bize nakit akım tablosunda işletme faaliyetlerinden ne yaptığı önemli. Evet, ne yazık ki şirket işletme faaliyetinden 251 milyon nakit oluşturmasına karşın inceleme döneminde hazır değerleri 110 milyon azalış göstermiş. Evet, gelelim varlıklarını nasıl fonlamış? Varlık finansmanında kısa vadeli yabancı kaynakların payı %71,5'tan inceleme döneminde belirgin bir şekilde %52'ye azalırken varlık finansmanında uzun vadeli borçların payı %6'dan çok hızlı ve yüksek oranda %31,5'a, reel olarak %587,5 oranında artış göstermiş. Şirket kısa vadeli yabancı kaynaklarını belirgin şekilde azaltırken uzun vadeli borçları yüksek oranda artış sağlamış. Ticari faaliyet açısından ilk baktığımızda olumlu bir strateji, olabildiğince şirketler kısa vadeli borç yapılarından kurtulup daha uzun vadeye borçlarını yaymaları en doğru, en sağlıklı ticari politika. Fakat varlık finansmanında uzun vadeli borçların, toplam borçların payı %78'den %83,5'a artarken varlık finansmanında öz kaynakların payı %22'den %16,5'a gerilemiş. Şirketin toplam borçları öz kaynaklarının 5 kat üzerinde ve finansman açısından son derece zayıf ve güçsüz bir görüntü sergilemek. Şirketlerin öz kaynakları ne kadar güçlü, ne kadar kuvvetli olursa finansman açısından şirketler o kadar diri olurlar arkadaşlar. Finansman açısından son derece zayıf bir görüntü sergilemekte. Gördüğünüz gibi kısa vadeli borç yapısı azalırken uzun vadeli yabancı kaynakların payı çok yüksek oranda ve net borçlarda yine uzun vadeli borçlardaki artışa bağlı olarak belirgin ve yüksek oranda artış gösterirken işletmenin öz varlıkları kısmen de olsa azalış göstermiş. Daha kapsamlı, daha detaylı bakalım.
Öncelikle yabancı para pozisyonuna bakıyoruz. Şirketin 3 milyara yakın net yabancı para pozisyon açığı ve riski taşıdığını görüyoruz. Finansman kaynaklarında kısa vadeli kaynak değişikliğinde öz kaynak katkısı %25,5 gibi bir oranda azalırken yabancı kaynakların yani borçların payı %7 oranında artmış. Öz kaynakların borçlara oranı %30,5 azalmış. Kısa vadeli borçlar toplam borç içerisindeki payı %32,5 oranında azalırken uzun vadeli borçların toplam borçlar içerisindeki payı %367 oranında artış sağlamış. Maliyeti yüksek finansal borçlar kısa vadeli yabancı kaynaklar içerisinde her ne kadar %18 oranında azalış göstermiş olsa da maliyeti yüksek finansal borçlar toplam borçlar içerisinde net finansal borçlar yani maliyeti yüksek borçlar net %440,5 gibi çok yüksek oranda artış göstermiş. Zaten pasiflerde baktığımızda finansman açısından son derece zayıf ve güçsüz olduğunu görüyoruz, anlayabiliyoruz. Öz kaynaklarına bakalım. Toplam öz kaynaklar içerisinde dönem zararı ve öz sermaye zararı yüksek oranda karşımıza çıkıyor. Toplam öz kaynaklar %8,5 oranında ödenmiş sermaye, %14 gibi çok düşük içsel sermayeden teşekkül etmekte. Şirket ve ortak karlılık oluşumunda baktığımızda şirket karlılığı %81 gibi çok yüksek oranda azalırken ortak karlılığı şirket karlılığının azalışından çok daha yüksek oranda %226,5 gibi bir oranda azalış göstermiş. Şirket karlılığında satış sürümleri %29 azalırken satış karlılığı %73 oranında azalmış. Katkı payı yüzdesi %5 azalırken emniyet marjı %23 oranında azalmış. Yani %23 risk artmış. Ortak karlılığına bakıyoruz. Borçların öz kaynaklara oranı %44 oranında artmış.
Varlık karlılığı %81 azalırken borçluların maliyeti %238,5 oranında artmış ki finansal kaldıraç tamamen şirketin aleyhinde gerçekleşmiş. Son derece başarısız bir finans yönetimi sergilemiş şirket bu iki dönem arasında mukayese edildiğinde ve net ortak karlılığı %218 gibi yüksek oranda azalış göstermiş. Bakalım finansal kaldıraca 1.43'ten eksi 1.08'e eksiye gerilemiş. Tamamen gördüğünüz gibi olumsuz yönde finansal kaldıraç. Ve grafiğe baktığımızda şirket işletme zararı içerisinde başa baş noktasını bile yakalayamamış arkadaşlar. Niçin öyle olmuş? Daha detaylı bakalım başa baş analizine. Satışlarının maliyeti %26'dan %29,5'a çıkınca brüt katkı 74'ten 70,5'a gerilemiş. Katkı payı yüzdesi. Ne dedik? Şirketlerin kar etmesinin 3 olmazsa olmazı vardır. 1. Satışlarını artıracaksın. 2. Maliyetlerini düşüreceksin. 3. Katkı payı yüzdeni artıracaksın. Bakalım. Mutlak olarak %37 satışlar artış göstermiş olsa da reel olarak satışları %2,5 azalış göstermiş. Yurt dışı ihracat gelirleri %6'dan %9'a çıkarken ithalat giderlerinin payı 48'den 40'a, 40,5'a artmış. Toplam gelirler içerisinde reel olarak ihracatın payı %32'den %68'e artarken ithalat giderlerinin payı %46'dan 54'e artmış. Şirket dış ticaret açığı vermemiş, ihracat gelirleriyle ithalat giderlerini karşılamış, hatta fazlasını bile vermiş. Bu olumlu bir gelişme. Gelir tablosuna baktığımızda şöyle çıplak gözden bir bakalım. Bırakın rakamları, grafikleri takip edelim. Satılan malın maliyeti kısmen artmış. Faaliyet giderleri kısmen artmış fakat gel gelelim maliyeti yüksek finansman giderlerinin payı dehşet bir şekilde artmış arkadaşlar.
Bu maliyeti yüksek finansman giderleri şirket kesinlikle iyileştirmesi lazım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani faaliyet giderleri bir yere kadar, satılan malın maliyeti bir yere kadar ama bu finansman giderleri, bir şirketin finansman giderlerine sıkı takip edin arkadaşlar. Sıkıntıdır. Finansman gideri demek sıkıntı demek arkadaşlar. Dolayısıyla esas faaliyet kar payı %16,5'tan %4,5'a çok yüksek oranda azalmış ve dönem zararı yazmış. Bakalım. Net satış hasılatı reel olarak %2,5 oranında azalırken maliyetler %1 oranında azalmış. Yani satışlardan daha az azalış göstermiş. Dolayısıyla başka bir ifadeyle toplam gelirler içerisinde satışların maliyeti %69,5'tan %71'e artmasının neticesinde gayri safi işletme karı %30,5'tan %29'a, reel olarak %6,5 azalmış. Faaliyet giderlerinin payı %12,5'tan %16'ya çıkmasının sonucunda da net faaliyet karı %18'den %13'e, reel olarak yaklaşık %28,5 azalış göstermiş. Evet. Finansman giderlerinin payı %4'ten inceleme döneminde %21'e, reel olarak %398,5 oranında artmasının neticesinde de vergi öncesi karlılık payı %12,5'tan %16,5 zarara dönüşmüş. Vergi ertelemesi yapmış. Bunu dipnotlarında araştırın. Bu vergi ertelemesini nasıl bir vergi ertelemesine sahip olmuş. Bu tabi birazcık olsun zararı baskı altına almış. Ana ortaklık payları dahil net dönem karı %10,5'tan %13 zarar net dönem zararı olarak bilanço dönemini tamamlamış. Rasyolarına bakalım. Likidite oranları azalış eğiliminde olup olması gereken değerlerin oldukça altında olup şirket likidite riski taşımakta. Faaliyet oranları gördüğünüz gibi son derece kötü. Kaynak yaratma vasatın da çok altında. Bir tek etkinlik oranları vasat olarak gerçekleşmiş. Şurada risk durumunu Dikkatimi çekti. Normaldir bu veriler doğrultusunda. Gerek Edward Altman'ın Z-score risk modeline göre, gerekse bizim hocalarımızın sürdürülebilir risk analiz modeline göre gördüğünüz gibi yatırımcı açısından yüksek risk içermekte. Bu tür şirketlerin hisse değerlerini arkadaşlar gerek temettü gerekse serbest nakit akışıyla değerlendiremezsiniz. Eksi gösterir. Ama piyasa katma değer yöntemine göre bunu dijital ortamda bütün abone arkadaşlar çok rahatlıkla ulaşabilecekler. Ayın 14'ünde yapmışım. Bugün ayın 25'inde kapandı herhalde. Bakalım ne kapatmış. Ben bu bilançoyu yapalı 11 gün olmuş. 24.74'ten kapatmış haftanın son günü. Olması gereken değerinin bir hayli altında işlem görüyor. Bakın, olması gereken değerinin bir hayli altında işlem görüyor. Ama olması gereken değerinin bir hayli altında işlem görmesi boşuna değil arkadaşlar. Böyle riski yüksek bir şirketi kimse cesaret edip yatırım yapamaz. Bilanço burada, rakamlar burada. Ya kimse bana şusu da var, busu da var deyip de faaliyet raporlarını sakın ne olur. Yani cehaletle boğuşmak istemiyorum arkadaşlar. Eğer faaliyet raporundaki o öngörülere güveniyorsan, tutuyorsan, benimsiyorsan abi yatırım yapabilirsin. Sana kimse yatırım yapma demiyor. Biz burada alana mani olmuyoruz. Alanın elini kolunu bağlamıyoruz. Yani ben rakamlarla konuşuyorum. Şimdi zararı dönem kârı diye mi anlatayım size? Evet arkadaşlar. Bir arkadaş da deva istedi. Bu arkadaşın da isteğini yerine getireceğim. Her arkadaşın tek bir şirket talep etme hakkı var. Bir de şu var arkadaşlar. Ne zamana kadar? Nereye kadar? Yani bir başkası sizin için ne zamana kadar, nereye kadar şirket değerlendirecek, yatırım yapacaksınız? Arkadaşlar, fon yöneticileri var. Eğer bu işin üstesinden gelemiyorsanız, birazcık paranıza kıyın, Fon yöneticilerine teslim olun. Ya da birazcık payınıza kıyın. Bu işin nasıl kendi başıma öğrenirim, nasıl ben bu işin beceririm diye eğitime ağırlık verin. Korkmayın, eğitime verdiğiniz para boşa giden para değildir. Hiç olmazsa çoluk çocuğunuza da sizin katkınız olur. Siz de onları eğitirsiniz. Evet, yani ben yarın bir gün kapattım abi. Kim değerlendirecek? Bir başkası değerlendirecek. Yarın o da kapattı. Böyle arayacak mısınız? Bir başkalarının değerlendirmeleriyle tasarruflarınıza zorla biriktirdiğiniz o kişisel birikimlerinize yön mü vereceksiniz arkadaşlar? Bunun sağlıklı mı? Bunun sürdürülebilirliği var mı? Birazcık da bu açıdan bakın. Evet, Deva'da görüşmek üzere.